DOMENEC Torrent gibi bir hocaya sahip olduğumuz için çok şanslıyız dedi Nelsson. Açıklamanın detaylarına da göz atalım.
For me, it was a really easy decision to make. When I heard Galatasaray was interested in me, it's <laughs> incredible, to play for this club and in front of these fans. First
Nelsson'un açıklamalarını da ekrana getirdik. Bir bölümünü daha paylaşmak istiyordun galiba.
Evet, yani dikkatimi çekti. Çok özgüvenli değil mi? Yani böyle bir
Beden dili.
beden dilinde yansıyor. Geleceğiyle ilgili orada bir tane dikkatimi çeken cümle vardı da notumu almıştım. Şimdi bulamadım. Bulunca söylerim. Neyse. Satılacak oyuncular arası, satılabilme ihtimali olan oyuncular arasında aslında biraz da geldiğinden beri gelişti diye düşünmekteyim Ceyla. Yani en azından daha az hani kardeşim bu oyuncu ne kadar gelişecek cümlesini duyuyoruz. Tabii yanındaki partnerin de çok önemli. Yani sonuçta Marcao ile bir uyum da artık yakaladılar ki bu kadar kötü bir Galatasaray takımında. Yani Galatasaray'da bu sene iyi neden bahsedebiliriz? Herhalde Marcao, Nelsson, yani şu Kerem'i zaten ayrı, onu bir yere koyuyorum.
Kerem.
Oyun olarak baktığımda geçiş oyununu oynayan Galatasaray'dan bir numarada bahsedebilirsin herhalde oyun anlamında. Bir de savunmanın o geçiş oyununu oynadığında, kapandığında ortadaki ikilisinin iyi bir kale kapısı oluşturmasını. O bağlamda geleceğe dair umut verir mi? Gelecek o kadar belirsiz ki Galatasaray'da bilemiyorum. Yani seçimin tarihi ne zaman olacak? Tekrar 30'u olacak deniyor. Yani birinde belli olacak. Birinde belli olunca Torrent Hoca gidecek. Nelson Torrent Hoca'yı övüyor bu röportajda ama ha dur, Torrent Hoca o kadar demişken onunla ilgili bir gazete istemiştim ben. Torrent gidici değil kalıcı gibi çalışıyor diye. Güzel aklıma geldi, görüyorsun.
Evet, onunla ilgili bir haber de var bu arada.
Evet.
Manşeti görelim.
Ondan sonra da habere gideriz. Metin Öztürk ve Eşref Hamamcıoğlu'nun çalışmayacaklarını açıkladığı ne kadar aslında zor bir durum değil mi hoca için? Galatasaray'ın İspanyol teknik adamı tüm planlarını 22-23'e göre yapıyor. Elmasya'da yeni başkana sunmak üzere rapor hazırlıyor. 6'da 6 yapıp kredi kazanmak için gençleri değil deneyimli oyuncuları tercih etti. Oynatmasa bile altyapıyı yakından takip edip gençler hakkında bilgi alıyor. Sözleşmesi sona erecek olan 7 ismin yerine alınabilecekler için çalışma yapıyor. Ne diyorsun? Zor değil mi süreç? Yani seninle çalışmayacağın iki başkan adayı da açıklıyor. Ve şundan 10 gün sonra yani seçim var. 9 gün sonra.
Yani bu iş her zaman riskli zaten.
Ama burası çok karışık bu sefer.
Evet.
Bir o kadar da karışık bir yere, yani karışık bir süreçte geldi Torrent.
Evet. Doğru. Ve Fatih Hoca'nın ardından geldi.
Ve yani bu mesleğin özellikle Süper Lig'de, Türkiye'de çok kalıcı bir meslek olamaması enteresan değil genel olarak.
Değil. Bununla ilgili açıklamalar da bu hafta vardı.
Dolayısıyla mutlaka ki Torrent'te gelirken bütün bunları biliyordur. Bilerek gelmiştir.
Bu kadarını beklemiyordu bence ya.
Ama bu kadarını beklemiyor olabilir. O da doğru. Fakat devam edilmeyecekse bile bu Torrent Hoca için de önemli bir tecrübedir.
Doğru.
Çok <laughs> konuya çok pozitif yerden baktım galiba ama
Haklısın. Yok, haklısın ama. Yok, bu da bir deneyim olarak eklenecek. Bu konuyla ilgili VTR var demiştin sen, değil mi?
var.
Onu da görelim. Biraz notlarım var dile getirmek istediğim.
Görelim.
Torrent Hoca'nın geleceği, Galatasaray ve seçimlerle ilgili bazı haberler, bazı yorumlar VTR'den sonra.
Galatasaray'da seçim öncesinde belirsizlik devam ediyor. Tedbir kararı sonrası gözler 10. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne yapılacak duruşmaya çevrildi. Futbol takımı ise yaşanılan bu süreçte ligi en iyi şekilde tamamlamaya çalışıyor. Teknik direktör DOMENEC Torrent ligi maksimum puanla bitirmek istiyor. İspanyol çalıştırıcı seçim belirsizliği yaşanan Galatasaray'ın yeni sezon planlamasını da hazırlıyor. Torrent'in hazırladığı raporu BURAK Elmas ya da yeni seçilecek yönetime sunacağı belirtildi. Bu raporda genç futbolcuların durumu ve transfer çalışmaları olacak. Dinamo Kiev'le oynanan hazırlık maçında gençlere forma veren DOMENEC Torrent, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor karşısında kadroyu tecrübeli isimlerden oluşturdu. Kalan 5 maçı da kazanarak sezonu bitirmeyi hedefleyen 59 yaşındaki çalıştırıcı, altyapıdaki isimleri dikkatle takip ediyor. Torrent ve sportif direktör Pasquale Sensibile, altyapı antrenörleriyle sürekli bilgi alışverişinde bulunuyor. Genç oyuncuların gelişimi ve fiziksel durumlarına göre yeni sezonda A takımda olabilecek potansiyel isimler belirlenecek. Torrent ve Sensibile ikilisi yeni sezonun transfer planlaması hakkında da çalışmalarını sürdürüyor. Galatasaray'da sezon sonunda 9 futbolcunun sözleşmesi sona erecek. Bu oyuncuların yerlerine alınabilecek alternatif isimlerin belirlendiği de gelen haberler arasında.
Şimdi İlker rica edeyim, bu görüntüler ortamızda bir dönsün. Biraz Ceyla ile bu konuyu konuşalım. Çünkü zor bir süreç. Şimdi az önce konuştuğumuz konu var ya Ceyla, hani evet İsmail Hoca'nın kalma ihtimali yükseldi ama 5 maçta olacaklar, yapılacaklar, yani orada ortaya çıkacaklar, her şeyi etkileyebilir diye.
Hı hı.
Belki Torrent için de kulüpte bir görev ya da bundan sonraki kariyeri için bir görev anlamında olumlu yansıyacak kişiler çıkabilir. Buna odaklanması çok normal ama bence ana nokta o değil. Bu bir nokta.
Ana nokta bu iş disiplini. Hem az önce haberde gördüğümüz gazetede, Hürriyet'teydi değil mi Yasin, yanlış olmasın. Hem Hürriyet'te gördüğümüz hem de bizim haberde gördüğümüz konu. Ali Naci Küçük'ün haberi o zaman. Neyse, iş disiplini böyle bir şey. Yani hazırlıyorsun, hazırlanıyorsun.
Ama zaten öyle olmak zorunda.
Tabii. Yani şöyle mesela ayın 21'i bugün, ayın 30'unda şey de düşünüyor olabilir mesela. Ya yeter artık illallah dedim, 1.7 milyon euro alayım da gideyim. Öyle bir karakter değil işte Torrent Hoca.
Ama bence dediğin zaten doğru değil.
Değil işte.
Yani şimdi şu an buradasın ve bir rapor hazırlamak durumunda. Bu senin görevin zaten, bunu yapmak zorundasın.
Tabii bu senin iş ahlakınla ilgili.
Hani görevinin tanımlarından biri de bu ve zaten şu anda halihazırda devam ediyorsun.
Bence bunun altını tabii. Bunun altını çizelim. Bence bu anlamda önemli. Bazen çünkü böyle şeyler tam tersi olabiliyor. Kardeşim beni getirdiniz de şöyle de böyle de olabiliyor. Öyle biri değil. O Torrent Bey işine çok odaklanmış biri. Ve şimdi pratik ve teori çok farklı şeylerdir. Teorisyen olarak çok önemli bir teknik adam olduğunu düşünüyorum ben Torrent'in. Oyuna yaklaşım, oyunun mekaniğine yaklaşım, yapılan çalışmalar, geçmişi, iletişim anlamında. Acaba işte Nuri Hoca konuşuluyor, Okan Hoca konuşuluyor, birkaç teknik adam konuşuluyor. Böyle bir süreçte de Torrent'e bir teklif sunulabilir mi yeni yönetim tarafından? Mesela Nuri Hoca gibi, eğer Nuri Hoca gelecekse, Nuri Şahin konuşulan isimlerden biri. Ki Nuri Hoca'nın ekibini güçlü tutmayı seven bir teknik direktör olduğunu biliyoruz. Acaba Torrent bunu kabul eder mi bilmiyorum. Danışmanlık gibi başka bir şey. Bir fikir olarak sadece ortaya atıyorum. Çünkü kulüp için değerli olduğunu düşünüyorum ben Torrent'in.
Senin istediğin bir manşet daha vardı. İstersen onu da ekrana getirelim.
Diğer konuş. Evet, bence çok önemli röportaj. Murat Özbostan'ın.
Gelsin ekrana, onu da konuşalım.
Okan Buruk özel röportajı, herkesin merak ettiği adam değil mi?
Çok doğru.
Sabahta açıklaması. Daha ne desin Ceyla? Manşet yetmiyor mu? Bak bu saatten sonra en büyük mutluluk Galatasaray Teknik Direktörlüğü olur. İki tane başkan adayı var. İkisi de yerli teknik adamla çalışacağım diyor. Ve Okan Hoca da düşündüğüm hocalardan diyor. Okan Hoca da röportaj veriyor. En büyük mutluluk Galatasaray Teknik Direktörlüğü olur diye. Ben o tesislere 11 yaşında girdim. 18 sene oynadım. Sonra İtalya maceram oldu. Gittim geldim. 2008'de şampiyon olarak ayrıldım. Bu saatten sonra yaşayacağım en büyük mutluluk Galatasaray Teknik Direktörlüğü olur. Görev verilirse Galatasaray'ın geleceği için adımlar atmaktan, maddi manevi bir şey düşünmeden hizmet etmekten mutluluk duyarım. Burada çok teklif aldım ama kabul etmedim. İstanbul'da da olmam gerekiyordu. Sıkıntılar vardı tabii. Şampiyon olmuş bir hoca olarak doğru bir projenin içinde bulunmam gerekir diye düşünüyorum.
Türkiye'nin genlerinde var, yabancıyı gözümüzde çok büyütüyoruz. Ve teknik adam kariyeri bence önemli röportaj. Bugünün önemli Ali Naci Küçük'ün haberi de Torrent'le ilgili.
Yabancıyı gözümüzde çok büyütüyoruz.
Ya bilmiyorum ya, bence o da o biraz alışkanlık oldu. Dillere pelesenk oldu denir ya. Kardeşim biz yabancıyı çok büyütüyoruz. Yok ya, böyle bir şey de yok.
Yani şimdi mesela teknik direktörlükte belki değil ama futbolcuda sen de dersin hep hani yabancı atıyorum mesela.
Adı Joe olsa değil mi?
Kimdi? Ha yok, kimdi o bir tanesi genç oyunculardan birine böyle.
Can Bozdoğan.
Yok.
Ama onun tam tersini söylüyorum. O
Yok yok yok. Başka bir oyun işte. Şöyle olsaydı adı işte şu kadar milyon euroya giderdi falan.
öyle öyle.
Ama teknik direktörde de konu öyle mi bilmiyorum.
Öyle.
Çünkü çok değerli isimler var artık. Yani o bence biraz kırıldı. Bir de yabancı teknik direktörü çok büyütüyorsak genel olarak.
Ben de.
Bundan kasıt ne mesela? DOMENEC Torrent gelirken çok mu büyütüldü mesela?
Bence bu geçmişin alışkanlığı, bak bu geçmişten yansıma.
Şimdi Löw geliyorsa büyütülür tabii ki.
Bak bu geçmişten yansıma. Eskiden böyleydi. Şimdi yabancı daha kolay harcanıyor, tam tersi. Yabancıya daha çok saldırıyor herkes. Saldırıyor demeyelim, daha sert eleştiriliyor diyelim, doğru bir düzeltme yaparak. Daha doğru bir ifade kullanalım. Daha sert eleştiriliyor Türk hocadan.
Bu saatten sonra en büyük mutluluk Galatasaray Teknik Direktörlüğüdür dedi Okan Hoca.
Daha ne desin? Şimdi iki tane başkan adayı var. Eşref Bey diyor ki yerli hocayla çalışacağım. Zaten yerli, ama bu arada bir Fransız teknik adam üzerinde de konuşmalar var. Yani onu da söyleyeyim.
Tabii Okan Hoca'nın adı aslında ara ara da olsa hep Galatasaray'la anılıyor doğal olarak.
Metin Bey, tabii. Metin Bey direkt Okan Buruk'un adını verdi. Nuri, tabii.
Yani bundan önce de, seçimden önce de, yani bu bir süreç içerisinde sürekli Okan Hoca'nın teknik direktörlüğü de beğenildiği için tabii ki.
Normal. Şampiyonluk yaşadı.
Yani
Deneyimli, Avrupa deneyimi var oyunculuktan. Nuri Şahin'in adı geçiyor. İki farklı profil. İlla yerli olacak diye bir şey de yok ama yerli ise Okan Buruk ismi çok önde. Galatasaray'ın da camiası. Tabii Okan Hoca'nın Okan Buruk futbolculuk zamanında ayrılış süreci biraz Galatasaray taraftarının tepkisi vardır. Ki burada bir not vardı şuraya aldığım. Yurt dışından da birçok teklif aldım diyor Okan Buruk. Ama biraz beklemek gerek dedi. Bilmiyorum, bakalım Galatasaray nasıl bir seçim yapacak. Önce ne zaman seçim yapacak? Yani muhtemelen yarın netleşecek o. Bence 1 Mayıs'ta belli olur. Torrent Hoca çalışmayacak görünüyor. Yani gidecek. Yani öyle kısa bir süre için geldi. Erick Pulgar'ı biliyorsun 3 ay için getirdi. Kendisi de o kadar sürede gidiyor. Yani evet, Erik'i o kadar süre için getirdi.
Erik.
Kendisi de o kadar sürede gidiyor. Çok ironik de bir durum. Yani aslında. Ya bak baştan sona bu sene yapılan her şey yanlış ya. Proje dendi. Fatih Hoca ile devam edeceğiz. Hoca dedi bana 3 yıl süre verin. Bu proje için 3 yıl yapmamız lazım en az. Bir anda her şey gitti. Projeye 25 milyon euro harcanmış. Nelson, Cicaldau, Morutan.
Hoca bir anda gönderildi. Hocanın gönderilişi külliyen yanlış, gönderilme şekli tamamen yanlış. Bir anda Torrent geldi. Torrent'in ilk başta gelme ihtimali ya da gelme şekli ikinci teknik direktör, yardımcı olarak konuşuluyordu. Hoca geldi, dedi ki yo ne yardımcısı, ben teknik direktör olacağım. Neyse geldi. Ondan sonra ortalık yine karıştı. Şimdi Torrent'le ayrılıyorsun, seçime gidiyorsun, ibra edilmedin. Morutan'ı almışsın, Morutan kendi dilinden başka dil bilmiyormuş, kimseyle konuşamıyormuş. Bunun scouting'i yapılmıyor mu? Yani scouting dediğin sadece topa şöyle vuruyor, şöyle ileride oynuyor değildir ki.
Değil tabii ki.
Amerika'da bir oyuncuyu mesela draft ederken bile Ceyla, önce scout'unu gönderiyorlar. Manavı, kasabı, üniversitesi, lisesi, annesi, babasıyla nasıl iletişim kuruyor, hangi diller üzerine çalışıyor, uluslararası merakları neler diye araştırıyorlar. Bunun aynısını Avrupa'da kulüpler futbolda da yapıyor. Ya bu kadar oyuncuya yatırım yapıyorsan dil bilmediğini bilmemek çok çok yanlış, çok eksik bir çalışma demektir.